Herkese merhaba sevgili Pokemon severler. Görevlere devam edelim. Bildiğiniz üzere roket takımının doğada çok sık göreceğimiz etkinliğindeyiz. Işık Festivali'nin bitmesine üç gün var. Bu roket takımı mevzusunda da bir gün on sekiz saat kalmış. Şu an New York'tayım. Bu Hoopa görevi yeni gelmişti. En son gelen Hoopa görevini yapalım. on altı kademeli ama yarısı atlamalı. Hani bir görev oluyordu. Bir ikinci aşaması normal bekliyorduk yeni görevin gelmesini. Daha sonra üçüncü aşamaya geçiyorduk yeni görev geldiğinde. Ben tamamının gelmesini bekledim bu görevi yapabilmek için. Şu an e, tamamı da geldi. on altıncı aşamada hatta e, roket takımı lideri, e, patronu Giovanni ile karşılaşıyoruz. Onunla maç yapıyoruz ve Shadow Lugia alıyoruz. Bunu kaçırmamak için e, bir gün on sekiz saat e, vaktim varmış New York'ta, New York'a göre. Bunu tamamlayayım istiyorum. Şimdi e, bu arada da işte görevlerde ikinci aşamada mı, üçüncü aşamada mı Hoopa gelecek ya da şimdi de gelebilir. Bakalım ne zamanmış, unuttum ben. Epey oldu bu birinci aşamayı yapalı. Ana hesabımda bakalım neymiş. Birinci aşamanın hemen e, ilk tamamladığım iki görevi. Bunların da ne olduğunu tam bilmiyorum ama basit görevler muhtemelen. E, üçüncü aşama, e, birinci aşamanın üçüncü görevinde de psişik tip Pokemon'la üç e, fotoğraf çekin görevi. Şu ödülleri alalım. Daha sonra bir psişik Pokemon bulup onunla fotoğraf çekelim. Etrafta bakalım. Yok şu an. Biraz yürüyelim bakalım. Karşımıza çıksın. Bu arada PgSharp'ın en son değil de daha önceki iki veya üç önceki aşamasında, güncellemesinde şöyle bir özellik geldi. Onu göstereyim size. Haritalara girdiğimizde şu an güzergah çizili yürüyor. Sağ tarafta en üstte gördüğünüz gibi mavi Pokestoplar var. Buna tıklarsak çevredeki Pokestopları gösteriyor. Şu an tıkladım, çok olduğu için biraz geç yüklendi. Pokestopları kapatalım. Altta G M'leri gösteriyor. Onun altına raid'leri gösteriyor. Raid'e bastığımızda raid'ler bir gelsin. Özellikten bahsedeyim.
Raid'leri e, yumurta halindeki raid'lerden ne çıkacağını gösteriyor. Şimdi beş yıldızlı raid'lerde bildiğiniz üzere Virizion, Terrakion ve Cobalion var. Üçünden birisi çıkıyor. Bu özellikle hangisinin çıkacağını görebiliyorsunuz. Şurada ha, yakınımda yokmuş, o yüzden ben de onu bekliyorum. Bakalım beş, beş T'li bir beş yıldızlı bir raid bulayım önce. Şöyle bakınayım etrafa. Çok uzaktakileri getirmiyor tabi. Şu an etrafımda, yakınımda yok beş yıldızlı. Şu üç yıldızlıdan göstereyim. beş yıldız denk geldiğinde orada da gösteririm. Tıkladığınızda bakın e, solda resmi çıkıyor Pokemon'un. Şöyle raid'in üstüne tıkladığımızda Vulpix çıkacakmış. Etrafta beş yıldızlı var mı? Şuradan bakayım. Bu da güzel olan. Hani, e, normalde beş yıldızlı raid'lere ne geleceği belli oluyor. Tek oluyor ama böyle etkinliklerde üç tane, mesela bu raid'lerde beş yıldızlı raid'lerde üç tane var. Hangisi çıkacağını oradan görebiliyorsunuz. Şu an etrafta olmadığı için gösteremedim. Bu arada psişik bir Pokemon bekliyorum. Birinci aşamayı tamamlamak için hemen üç tane resmini çekeceğim. Şurada bakalım var mı? Burada da yok. Bakalım bir psişik tip Pokemon bulalım. Biraz gezindim ama psişik tip görmedim. Ben de Fitz'e bir abra ekledim. Yakındaki bir abraya geldim. Şimdi neden doğada arıyoruz? Çünkü görev doğada çekim istiyor. Böyle Pokemon'a girdiğimizde yakalamadan, yakaladıktan sonra çekersek saymaz. Doğadayken fotoğrafa basıyoruz. bir sildik. iki sildik. üç sildik. Çık. Görev bitti. Yakalamadık. Böylece görevi tamamlamış olduk. Ödülü alalım. New York merkezden biraz uzaktayız. New York merkeze gidelim. Favorilerden. Şöyle New York üç dakika uzaklıktaymışız. Şimdi Pokemon yakalayacağız ya, o yüzden biraz merkezde olalım. Yakınlarda Pokemon yakalamamız gerekebilir. Birinci aşama normalde kolaydı. Hemen yapılıyordu ilk geldiğinde. Çünkü her tarafta psişik Pokemon vardı. Sonraya bırakırsanız böyle zorlanıyorsunuz. Çok fazla çıkmıyor. Şu an elektrik tipi Pokemon çok doğada var. Etrafta sürekli elektrik tipi çıkıyor etkinlikten dolayı. Ama psişik de bulabiliriz tabi. Feat özelliğini kullanıyorsanız eğer Ücretli sürüm kullanıyorsanız Feats'e ekleyebilirsiniz. Evet, Gotika bir psikik tip Pokemon ödülü verdi birinci aşamada. Normalde ikinci aşamada bekleyin diyordu. Profesör bir sonraki görevi bekle diyordu. Bekliyorduk. Sonra bir hafta sonra bu geliyordu. Ödülü tamamla, ödülü alma aşamasına geliyordu direkt. Ama e, şu an on altısı da verildi. O yüzden hızlı hızlı geçebileceğiz. Normalde birer hafta arayla yapabildik bu görevi. Normal hesabımda öyle yapmıştım. Şimdi üçüncü aşamadayız. beş Curveball. Zaten e, ayarlarda Curveball açık olduğu için her topu Curveball sayıyor. Bunu açtığım için. beş tane Pokemon yakalamam yeterli olacak. on farklı Pokemon yakala. E, beş bin Stardust. Yani Pokemon yakalayarak veya başka bir şey yaparak beş bin Stardust kazanmamızı istiyor. Yürümeyi açalım. Stardust için de itemden bir Star Piece açayım. Daha hızlı dolsun. Bu arada Lucky Egg de var bir sürü. Bundan da açayım bir tane. Zarar gelmez. Star, Star Piece aşağıda oluyor biraz. Evet. Şimdi on farklı Pokemon ve beş tane Curveball yapmam gerekecek. Eevee. Telefon özelliğinin düşük olması sebebiyle bir oyundan atma olayı yaşadım. Hemen yeniden girdim. Oyunun açılmasını bekliyorum. New York'ta olduğumuz için biraz da tabii etraf kalabalık. Telefonu biraz kasıyor. on farklı Pokemon yakalayacaktık. Ve Curveball tabii. Bir de Stardust kazanacağız. Hemen şöyle yakalayalım. on farklı Pokemon olsun. Eevee aldık galiba ama. PgSharp'ın ücretli sürümü sayesinde hızlıca yakalıyoruz. Hızlı yakalama, yüzde yüz hit. Yani top Pokemon'a denk gelmese bile bu şekilde yakalamış oluyoruz. En sevdiğim özellik. Ücretsiz sürümde de Pokemon'un üstüne denk getirmeniz gerekiyor. yüzde yüz hit yok sadece. Diğerleri var. Pokemon'a denk gelmesi yeterli oluyor. Şimdi on farklı Pokemon işini hallettik. Curveball'da hallettik. Stardust biriktirmemiz lazım. iki bin altı yüz oldu. iki bin sekiz yüz, beş bine kadar toplamamız gerekiyor.
Star Piece'de açtım. yüzde elli oranında fazla veriyor. Normalde yani yüz Stardust verecekse yüz elli veriyor onu açtığınızda. Biraz işlemimi hızlandırmış oluyor sağ olsun Star Piece'te. Bu Hoopa görevinin en zorlusu on altıncı aşaması normalde. Bayağı bir roket takımıyla savaşmanız gerekiyor. üç lideri yenmenizi istiyor sizden. E, üç liderle kapışmak için de altı tane grunt yenmeniz lazım. altı kere üç on sekiz en basitinden. on sekiz tane grunt yenmeniz gerekiyor. Hadi bir tane lider radarını ödülden veriyor. Onu saymazsak altı altı on iki tane grunt, üç tane liderle maç yapman lazım. Normalde zorlanırız ama işte PgSharp'ın ücretli sürümünde roket takım maçlarını atla özelliği var. Ona görev gelince göreceksiniz. Hızlıca geçeceğiz. Daha önce de zaten tanıtmıştım. PgSharp'ta aylık beş dolar iki kişi de kullanabiliyor. Tekrar söylemiş olayım. Şöyle aslında çevirirsek de Stardust veriyor muydu bilmiyorum. Az bir şey kaldı. İki tane daha yakalasam muhtemelen tamamlanacak. dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin oldu. Üç tane yakaladık. Evet, ödülleri de alalım hemen. Üçüncü aşamada bitti. Genel ödülünde de bir Pokemon varmış. Bakalım o neymiş. Hangi aşamada bilmiyorum ama bir tanesinde Hoopa gelecek. Hoopa şimdi geliyormuş. seksen iki I V bir Hoopa. Pinap Berry ile yakalayalım. Hoopa'yı yakaladık. Bundan sonrası bakalım neymiş. Evet, bunu da aldık hemen dördüncü aşama dediğim gibi. Bu aşamaya gelebilmek için bir hafta bekliyorduk. Evet, zor bir yirmi psişik gördüm. O biraz zor, etrafta çok yok. üç tane psişik geliştir. yirmi psişik yakala, on power up yap. Şimdi psişik Abra var yakında. Abralara gideceğiz. Başka ne var?
Ralts hem psişik hem e, peri galiba. Ralts'ı da ekleyeyim. Abra'nın yanına onu da ekleyeyim. Pokemon. Drowzee var mı acaba? Piyasada Drowzee var mı bilmiyorum. Onu da ekleyeyim. Bakalım neler var yakında. Abra, Drowzee, Ralts hepsi var. Abra'ya gidelim o zaman. Şöyle yakalama da garanti olsun. Hatta Excellent açayım. Evet, bir tane yakaladık. Bir tane Ralts var. Şurada bakayım. Evet, Psişik de varmış bunda. Başka etrafta görünmüyor. Bakalım bu şekilde. Oo, bayağı uzaklardalar. Neyse bir gezinelim. Üçte olmaz. Yanlışlıkla bastık üçe. Hı. Şimdi yirmi psişik ararken on power up yapalım. Power up yüz I V'lere yapalım. Bakalım Tornadus. Şurada da bir hata var. Bunu çözemedim. yirmi sekiz görünüyor. Ee, power up için on X large gösteriyor. Ama basınca burada on beş diyor. Bunda bir on beş normal şeker. yirmi sekiz levelde görünüyor. Ama burada kırk. Burada bir sıkıntı var. Ne sebebini bilmiyorum. O yüzden harcamıyorum şekerimi. Vullaby yüz I V yumurtadan çıkmıştı. Buna kullanayım. on yapacağız. Bu da yirmi sekiz görünüyor mesela. İlginç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on power up. Görevi tamam. Şimdi üç Psişik Evolve vardı. Onu da yapayım. Ralts bir Evolve. İkinci Evolve. Bir de Abra yaparım.
Tamamdır. Var mı burada psişik? Yok. yirmi tane psişik yakalayacağız. Bakalım burada ne var? üç dakika. on altı saniye sot verdi. Sotpanımız bitti. Pokemon da gelsin, yakalayalım. Evet, rahat. Şurada Natu var. Şik. Başka etrafta yok. Natu'yu da ekleyelim Feats'e. Evet, yakında Natu, bu muhtemelen az önce yakaladım. Bu ateş sadece. Tamam, biraz gezinelim. Psişik arayacağız böyle. Tekrar söylüyorum. Bu görev ilk geldiğinde her tarafta psişik tipi Pokemon olduğu için bu görevi yapması daha kolaydı. Şimdi biraz zorlanıyoruz. Bu psişik tipi Pokemon etrafta fazla olmadığı için. Şu an etrafta elektrik tipi var. Artık Fields biraz yürüyüp biraz Fields'te giderek yirmi tane psişiği tamamlayacağız. Evet, kah yürüyerek kah Fields özelliğini kullanarak gidip yirmi tane psişik tip Pokemon yakaladık. Aslında on dokuz yakaladım. Şu an yirminciyi bekliyorum. Fields'le geldim buraya. Natu. Tabii gittiğim yerde Soğutman'a dikkat ettim. Soğutmanın bitmesini bekledim. Buna dikkat edin. Yukarıda soğutman özelliğini açtığınızda gittiğiniz yerde eğer soğutunuz varsa beklemeniz gereken süre yukarıda yazıyor. Evet, görev de tamam. beşinci aşama. Ödüllerimizi alalım ve devam edelim. Bir Pokemon varmış. Abra'ymış. Ve beşinci aşamanın genel ödülü bu Buffett.
Evet, yeni aşamaya da geçelim. altı alalım X P'mizi. Evet, yedinci aşama. Buddy'mizin resmini çek. Furfuru yakala. Ee, sonra da Buddy ile bir kalp kazan. Bu da kolay. Furfuru mu ne o, tam adını da söyleyemiyorum. Yumurta çatladı. Chinchou çıktı. Sanki çok kıymetliymiş gibi yedi kilometrelik yumurtadan da Chinchou çıkıyor. Değişik. Bir daha bakayım şunun adını. Furfuro. Furfuro. Furfuru bir köpek. Kaniş tipi bir köpek. Kaniş şeklinde Pokemon. Hemen Buddy'mizin resmini çekelim. Buddy'ye giriyoruz. Play diyoruz. Sol altta resmimizin yanında Buddy'mizin resmine tıklayıp buraya kadar geldik. Resmini çekiyoruz. Normalde bu görev geldiğinde o her tarafta o kanişten vardı. Ve onu yakalayabiliyordunuz. Resim çektiğinizde geliyordu. Ama şimdi yok. Piyasada furfuru yok. Şu ödülden çıkmasını ümit ediyorum. Şu ödül Pokemon'u o olabilir. Oysa görevi tamamlamış olacağız. Evet, oymuş. Kaçmasın maazallah. Evet, görev kendiliğinden bitmiş oldu. Zaten Buddy'nin fotoğrafını çekince de kalp kazanmış olduk. Yedinci aşama iki saniyede tamam. Ödüllerimizi alalım. Minccino. Bir sonraki aşama. sekizi dediğim gibi görev bekliyorduk. Birer hafta arayla geliyordu. Şimdi otuz Pokemon transfer gördüm. Ee, üç tane nice. Bir de Slowpoke Evolve. Bu da hemen bitecek. Hemen şuradan üç tane atayım. Zaten her attığım excellent olduğu için nice sayacak. Excellent. Bu da. Yani excellent'ı çok açık tutmuyorum ben. Normalde e, sadece raid sonunda Pokemon'u yakalamak için açıyorum.
Normalde hepsi açık. Excellent olunca biraz şüphe çekebilir. Onun istatistiğini tutarlarsa bu adam neden hep excellent atıyor diyebilirler. otuz transfer diyordu. Hoopa'yı yanlışlıkla transfer etmeyelim. otuz iki oldu. Transfer et. Nice attık. Transfer yaptık. Diğeri neydi? Evolve Slowpoke. Zaten şimdi burada Slowpoke verecek. Bunu evolve etmemizi istiyor. Bakalım. Slowpoke. Bu Galarian Slowpoke. Bunu evolve edebilmemiz için şekerimiz var. otuz psişik, otuz zehir yakalamamızı istiyor. Evolve edebilmemiz için. Hmm. Normal Slowpoke var mı? Ona bakalım. Şimdi sizi kaldır, kaldır, kaldır. Slowpoke ekle. Pardon. Hı. Etrafta bakalım Slowpoke var mı yakında? Varmış. O Galarian'ın dursun. O Galarian Slowpoke'u da evolve etmek için body yapmanız lazım. otuz tane işte iki tip oluyor. Şunu bir yakalayayım, göstereyim tekrar. İki tane evolve yöntemi var bunun. Birincisi şu üstteki. İkincisi de Slowking. Slowbro, Slowking. Slowbro yapmak istiyorsan otuz zehir tipi yakalayacaksın. Slowking yapmak istiyorsan otuz psişik yakalayacaksın. Bu body yaptıktan sonra yakaladığın her Pokemon tipine göre sayacak. Bu otuz tane yakaladıktan sonra doluyor alttaki çubuk ve evolve açılıyor. O zaman yapabiliyorsunuz. Ama şu an normal bir Slowpoke ben evolve edeyim direkt görev geçmek için. Onu da sayacaktır. Evet, saydı. Bunu da böylece geçelim hemen. Kolay görevler. Sinedi Ninja. Evet, yeni aşama neymiş? Kaldı altı tane.
Evet. Bu biraz zor olabilir. Ee, yürüyerek body ile üç şeker kazan. Ghost, otuz Ghost, otuz Dark Pokemon yakala. Bu biraz zor olacak. Dark ve e, hayalet, karanlık ve hayalet Pokemon yakalamamızı istiyor. Body yapalım. Bunları yakalayalım. Body'mizi tabi bununla yürürsek yapamayız bu işi. Seni değiştireyim. Magikarp. Yine e, Dark ve hayalet tipi Pokemon yakalamak için Feats özelliğini kullanacağım. Hmm, ne vardı? Şapıt. Hatırladığım bunlar. Bakalım. Houndour, Litwick, Hayalet. Litwick'e gidelim. Bir de Incense açalım. Yürümemiz lazım zaten. O Sotban var. Tekrar buraya gidelim. O kadar Sotban'da beklemeyelim. Houndour'a gidelim. Hı. Buradan yürüyelim bakalım.